Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videomuza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz.
Evet, biz böyle hazırlandık. Dışarı çıkıyoruz şimdi.
Aynen, bugün ben işten geldim şimdi. Hava biraz karardı. Yarın bunların burada, yarın Almanların burada tatil günü var. Yani yarın ben de boşum. Onun için şimdi birazcık size nereye geziyoruz?
Müller'e gideceğiz.
Aynen, Müller'e gideceğiz. Müller nasıl bir yer?
Orası nasıl bir yer diyeyim artık size. Gratis gibi düşünün ama sırf kozmetik ürünleri yok. Böyle gıda, ev eşyaları falan bulabileceğiniz yer.
Aynen. Bu videoyu da yarından beraber birleştireceğiz. Yarın benim kuzenim gelecek, onunla beraber kahvaltı yapacağız.
Çok güzel bir kahvaltı masası hazırlayacağım. Bakın yani. <laughs>
Aynen. Burada yasaklar yavaş yavaş kalkmaya başlıyor. Biraz böyle kolay, yasaklar biraz böyle azaltıldı. Şimdi artık 6 yetişkin 6 çocuk bir evde kalabiliyor.
Evet, ama tek kişilik zaten kendisi.
Görüşebiliyor yani.
Kalabalık olmuyoruz evde hiçbir şekilde.
Aynen, sadece kuzenim gelecek.
Üçümüz olacağız sadece.
Evet. O zaman şimdi çıkalım dışarı, değil mi?
Evet, çıkalım. Bir de Nanu Nana'ya gireceğiz arkadaşlar.
Çıkalım.
Benim bir şekerliğim var ya, onun ağzı açık ve gerçekten hiç hijyenik bir şey değil. Ağzı açık olması beni rahatsız ediyor. Nanu Nana'da da böyle şekerlikler oluyor, kapaklı. Böyle çok güzel şekil oluyor. Ondan alacağım.
Ben de belki kendime birkaç tişört kazak bakarım ya.
Tamam, bakalım. Evet, geldik şimdi. İlk önce Nanu Nana'ya giriyoruz. Müller burası arkadaşlar. Maskeden önümü göremiyorum. <laughs> Ya ben evde unuttum maskemi.
Ben demin buradan aldım maskeyi.
He.
İçeriye geldim maske.
Rechnung aldın mı?
Yok ya, gerek yok.
Maskemi unutmuşum arkadaşlar. İçeriye giremedim. Cevdet tabii hemen aldı geldi bana. Evet, burası da Nanu Nana. Burası da böyle teddy gibi bir yer. Tabii şu an Noel eşyaları gelmiş.
Aa.
Şarkı var ya.
I can't take it. I wish I get away from here. Never back to this. It's all I want to, and also forget about you. 'Cause what you did is not that cool.
Bakın pembesi de var.
Bir sürü pijama. 2.95. Böyle şeyler var.
Evet, çok tatlılar.
Bunlara böyle çerez merez koymuşlar.
Benim şekerliklerim bu kısımda. Eğilebilir misin benim için? Şu.
Bu mu?
Hayır, onun aşağısındaki. Onun yanındaki.
Bu.
<laughs> Hayır, öteki. Sağ tarafa.
Bu.
Aynen o.
3.95.
Tamam, bunu istiyorum işte.
Alıyor musun?
Aha, şekerlik.
Ağacı kesip satıyorlar böyle. Süper.
<laughs> Bakın aslında bunları baharatlık da yapabilirsiniz. 95 cent.
Yeah. We should get away from here. Never back to this. It's all I wanted, and also forget about you. 'Cause what you did is not.
Alayım mı sana bir tane?
Gerek yok.
Bak uyurken maske. Evde kapatıyor.
<laughs>
O Schokobrunnen. Çikolataya koyun sonra içinde böyle nasıl bandırıyorsun bandırıyorsun yiyorsun.
Aa, bakın benim tabaklarımdan. Ben de buradan aldım. Sarı rengi. Böyle modeli var bende. Bu da var. Bir de bu modelleri var.
Bence şunlar çok güzel.
Evet, siyah renkleri bence de çok güzel. Oo, bakın bu tabaklar da var şöyle. Şu da çok güzelmiş. Böyle. Benim çok hoşuma gidiyor böyle tabaklar.
Ooh, na, na, away. Baby, wanna live, just let me. Na, na, away. Want to feel myself not crazy.
YouTube'dan kazandığımız paraları koyacağız.
<laughs> Ay Cevdet. Oyunlar var.
I can't take it. We should get away.
Evet, Nanuna'dan çıktık. Şimdi de Müller'e doğru ilerliyoruz arkadaşlar. Müller bakın böyle kocaman bir yer. Burası böyle parfümlerin olduğu yer.
Şahane. En sevdiğim parfüm.
Evet, bunu kullanıyor Cevdet. Bu da benim parfümüm. Bu. Kocaman bakın burası.
Burada böyle makyaj eşyalar var.
Bir de ev eşyaları var.
And also forget about you. 'Cause what you did is not that cool. Ooh, na, na, away. Baby, wanna live, just let me. Na, Away. Want to free myself, no crazy. Nah, nah, away. Baby, wanna leave, just let me. Nah, nah, away. Want to free myself, no crazy. I can't take it. I wish I could get away from here. Never back to this. It's all I want to. And also forget about you. 'Cause what you did is not that cool.
Ahta bölümü. Bakalım. Ay ne tatlıymış şu küçücük. Bunlar da çok güzel bakın.
Ooh, nah, nah, away. Baby, wanna leave, just let me. Nah, nah, away. Want to free myself, no crazy.
Kek kalıpları var burada da. Artı kalıbı. Ay bu ne güzel kalp şeklinde. Suplalar da var. Böyle ama fiyatları pahalı geldi bana buranın. Yani o kadar da uygun değil. Ne tatlı şeysin koala.
Çok güzel değil mi?
Aha ben Cevdet.
Aynen Gülsüm'ü. Zürafa Gülsüm.
Bana okulda zürafa derlerdi.
Bak, boyu çok uzunmuş.
Evet, en uzunları bendim de o yüzden. Çok güzel bir sürahiymiş. Böyle. Aa bakın bunu yağlık olarak kullanabilirsiniz. Çok güzel duruyor. Çok tarz bence.
<laughs> O kadar güzel duruyor ki bakın bir tanesini sıvı yağ, bir tanesini zeytinyağı. Fiyatı da makul. Aha.
Senin renk.
Benim renk beni çekti yine. Bakın buna ayran.
Bunlar ayran. Ayranlık.
Ama fiyatı çok pahalı.
16 euro.
Bakın bunlara böyle misafir geldiğinde kısır falan koyabilirsiniz. Çok güzel duruyor bence. Hoş görüntü oluyor.
Şunlar güzel ama bak.
Evet, onlar çok ilginçmiş.
Böyle sıkabiliyor.
Enteresan. Bakın kısa bir Zara'ya girdik. Şu elbise çok hoşuma gitti. Bebe mavisi kışlık böyle. Fiyatına bakalım şimdi. 50 euro. Yani Zara'nın elbisesi için fiyatı bence iyi. Ben böyle 80 falan bekliyordum. Çok güzel duruyor. Bir kemerle bence harika. Kolları da çok tatlı. Böyle. Tabii kamerada pek net belli olmuyor ama. Bir de bu çok güzel arkadaşlar. Şu da hoşmuş bakın. Böyle upuzun. Böyle bir takımlara gelmiş. Ama paçası bayağı bol. Aa, şu da çok güzel. Diğer favorim de şu etek ve bu oldu. Bunun içine böyle balon kol beyaz bir gömlek giyeceksiniz arkadaşlar. Bluz. Üzerine de bu ve bu etek bence çok güzel. Eteğin fiyatı 39. Onun fiyatı da 30. Biz eve geldik arkadaşlar. Şimdi aldıklarımızı hemen göstereyim. Bu gördüğünüz şekerlikten aldım. Böyle. Allah düştü diğeri de. Çok güzel gerçekten. Böyle kapaklı şekerlik. Sonra da Rituals'tan böyle oda parfümü aldım. Şöyle. Açacağım zaten şimdi. Bir de böyle mermer bir tablet aldık. Üstüne koymak için. O da böyle. Sonra bir de mum aldık. Şimdi size şunu göstereyim. Böyle çubukları var. Bir de kokusu. Bunun tabii büyük boyu da vardı ama büyük boyu biraz pahalı geldi bana. 44 euro büyük boyu. Ben de o yüzden küçük boyunu aldım. Böyle.
Çeşit çeşit kokuları var tabii. Mesela ben oryantal aldım. Bu benim çok hoşuma gitti bugün kokusu. Daha sade geldi bana. Diğerleri biraz ağırdı. Evet ve çubuklarımızı şöyle bunun içine koyuyoruz. Böyle. Bu mumu da yanına koymayı düşünüyorum. Evet. Bu da böyle. Bence güzel oldu ya. Evet, buraya böyle masaya dekor etmek istedim bunu. Güzel oldu bence. De burası pembeymiş ya. O sadece hoşuma gitmedi. Ama o kadar da önemli değil artık. Karar değişikliğiyle buraya dekor yaptım arkadaşlar. Bence buraya daha yakıştı ya. Böyle. Çok hoş durdu bence. Evet, güzel oldu. Burada dursun bu.
Biz kahvaltımızı bitirdik. Şimdi bir posta makineye koymuştum. Bitti makine. Onu birlikte boşaltalım ve ikinci postayı da yerleştirelim. Hadi hemen hızlı çekime.
Evet, dinlenme vakti şimdi. <laughs> İşlerimi bitirdim arkadaşlar ben. Biraz oturuyorum. Akşama da böyle ağır yemek yapmam zaten. Kendime böyle ton balıklı salata yaparım. Cevdet'e de belki böyle tavuk dünyası yaparım yine. Böyleydi arkadaşlar. Daha da fazla bir şey yapmam bugün. Bu videoyu da artık burada kapatayım diyorum. Eğer ki beğendiğiniz bir video olmuşsa beğen butonuna basmayı unutmayın ve kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Ve bizi Instagram'dan da takip edin arkadaşlar. Biz orada da aktiviz. İsmimiz aynı şekilde sadece U ile yazılıyor. Gülsüm ve Cevdet diyeyim artık size. Evet, oradan da takip ederseniz çok seviniriz. Ve bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.